Yüksek ses seviyelerinde dahi etkili ve net ses verebilen, aynı zamanda kolay taşınabilir tasarımı ve suya karşı dayanıklılık özelliğiyle Huawei'nin Devialet işbirliğiyle geliştirdiği Bluetooth hoparlörü Huawei Sound Joy bu videoda inceleme konuğumuz oluyor. Huawei, Huawei Sound modeliyle birlikte Bluetooth hoparlörler dünyasına hızlı bir giriş yapmıştı. Bir önceki Huawei Sound modeli oldukça etkileyici ses kalitesiyle birçok kişinin sevdiği bir cihaz olmuştu. Huawei Sound Joy ise yine etkili ses kalitesini devam ettirirken daha fazla taşınabilir özellikler sunan bir Bluetooth hoparlör. Huawei Sound Joy taşınabilir yapısına rağmen her ortama ayak uydurabilecek elegant bir görünüşe sahip. İlk bakışta üzerinde yer alan ses arttırma ve azaltma tuşları ve yaklaşık bir su şişesi boyutundaki ince uzun görünüşüyle çeşitli Bluetooth hoparlörleri çağrıştırsa da detaylarına indiğinizde Huawei Sound Joy'un segmentindeki en şık ve en kullanışlı tasarıma sahip hoparlörlerden biri olduğunu görüyorsunuz. Huawei Sound Joy aynı zamanda sırt çantanızda kolaylıkla taşıyabileceğiniz bir boyutta, aracınızın bardaklı kısmında ya da bisikletinizin suluk alanında da taşıyabilirsiniz. Huawei Sound Joy'un tasarım detaylarıyla devam edecek olursak hoparlörün ön yüzünde Huawei logosunu görüyoruz. Hoparlör hem dikey hem de yatay olarak kullanıma uygun. Yatay olarak kullanım için de hoparlörün arka tarafına yakın bir noktada iki adet plastik ayak mevcut. Böylelikle dairesel tasarımına rağmen Huawei Sound Joy masada ya da zeminlerde sabit bir şekilde durabiliyor. Buradaki artı ve eksi tuşlarının olduğundan da bahsetmiştik. Hoparlörün arka tarafına baktığımızda ise taşıma ipinin altında L E D aydınlatmaya sahip güç tuşu, akıllı asistan tuşu, müziği oynatma ve duraklatma tuşu, Bluetooth bağlantı tuşu ve stereo bağlantı tuşu bulunuyor. Aynı zamanda tüm bu tuşların altında da U S B Type-C girişi mevcut. Huawei Sound Joy'daki Type-C portu açık olmasına rağmen Huawei Sound Joy suya karşı dayanıklılık özelliğine sahip. I P altmış yedi sertifikası sayesinde bir metreye kadar Huawei Sound Joy suya karşı dayanıklılık gösterebiliyor. Yine tabii ki hoparlörü suyla temas ettirmenizi önermeyiz, ancak olası durumlarda Huawei Sound Joy suyla temas ettiğinde ya da örneğin yanlışlıkla havuzun içine düştüğünde sudan etkilenmeyecektir. Hatta yaptığımız denemelerde aletin çok fazla su almasına rağmen ses kalitesinde bir kayıp yaşamadığını da gördük. Huawei Sound Joy'un alt ve üst kısmında üzerinde Devialet logosu konumlandırılan simetrik pasif radyatörlere yer veriliyor. Pasif radyatörler tasarım olarak hoparlörün çok şık görünmesini sağlarken aynı zamanda sesin dengeli bir şekilde çıkmasını ve yüksek şiddetlerde dahi kontrollü bir şekilde size iletilmesini sağlıyor. Hoparlörün üst kısmında Devialet logosunun yer aldığı pasif radyatörün etrafında ise Ambiyans ışığının yer aldığını görüyoruz. Buradaki ışık efekti hareket ederek hoparlörün hem tasarımını daha da güzelleştiriyor hem de düşük ışıkta şarkı dinliyorsanız hoparlörü ambiyansın içine dahil ederek oldukça güzel bir görüntü sunuyor. Hoparlörün Devialet işbirliğiyle birlikte geliştirildiğini sizlere söylemiştik. Devialet Fransız bir ses markası ve ses teknolojileri alanında dünyanın en iyi markalarından bir tanesi. Huawei zaten genellikle alanın en iyi markalarıyla işbirlikleri yaparak oldukça başarılı ürünler ortaya çıkarıyor. Bunlara kamera tarafında yaptığı işbirlikleri ya da tabletlerinde yaptığı yine ses tarafındaki işbirlikleri de örnek verilebilir. Huawei Sound Joy'da da Devialet'in yüksek ses teknolojisiyle birlikte oldukça iyi bir deneyim var. Ses kalitesi konusunda benim son zamanlarda deneyimlediğim ve en beğendiğim hoparlörlerden biri olduğunu söyleyebilirim. Üzerinde elli hertz'e kadar düşük bas frekanslarını kusursuz bir şekilde iletebilen yirmi wattlık karbon fiber diyaframa, on wattlık Silk Dome tweeter'a ve simetrik pasif radyatörlere yer veriliyor. Çok yüksek ses seviyelerinde bile Huawei Sound Joy sesin netliğini koruyabiliyor. Ayrıca pasif radyatörlerin de yardımıyla Huawei Sound Joy ile dinlediğiniz şarkının en yüksek şiddete sahip bölümü geldiğinde bile sesin kusursuz bir şekilde çıktığını görüyorsunuz. Hem basları hem de tizleri oldukça iyi dengeleyen ve sesin her durumda net kalmasını sağlayan Huawei Sound Joy ile birçok farklı türde şarkılar dinledim. Rap, klasik müzik, caz, pop ve rock gibi birbirinden oldukça farklı türlerin tamamında ses kalitesinden de çok memnun kaldığımı söyleyebilirim. Bağlantı konusuna gelecek olduğumuzda Huawei Sound Joy sahibiyseniz ve Huawei bir cihazınız varsa telefonunuzun ya da tabletinizin yanına Huawei Sound Joy'u yaklaştırdığınız zaman direkt ekran otomatik olarak Huawei Sound Joy'u görüyor ve bağlanabiliyorsunuz. Tabii ki Huawei bir cihaz kullanmıyorsanız yine tüm Android, iOS, Windows, macOS cihazlarınıza Bluetooth üzerinden rahatlıkla Huawei Sound Joy'u bağlayabilirsiniz. Huawei Sound Joy'un tüm özelliklerini kullanabilmeniz için hem iOS'te hem de Android'de Huawei'nin A I Life isimli uygulamasını indirmeniz gerekiyor. A I Life uygulaması tüm akıllı Huawei cihazlarınızı tek bir ekosistemde topluyor ve tüm cihazlarınızın özelliklerini buradan yönetmenizi sağlıyor. Bu uygulamayı Huawei olmayan cihazlarınızda da kullanabilir ve böylelikle Huawei Sound Joy'un detaylı kontrollerine erişebilirsiniz. Huawei Sound Joy'un A I Life arayüzüne baktığımız zaman buradan ses seviyesini ayarlayabiliyorsunuz, üzerindeki ışık efektini yönetebiliyorsunuz, yazılım güncellemelerini kontrol edebiliyorsunuz ve ayrıca ses efekti tercihi de yapabiliyorsunuz. Hoparlörün Hi-Fi, Vokal ve Devialet modu olmak üzere üç farklı ses efekti mevcut. Ben kullandığım süre boyunca Devialet modunda kullandım. Çok başarılı bir ses verdiğini söyleyebilirim. Zaten her fırsatta hoparlörün gerçekten çok kaliteli bir ses iletimine sahip olduğunu belirtiyorum. Aynı zamanda uygulama üzerinden bas ayarı yapmanız da mümkün. Eksi altı desibel ve artı altı desibel arasında bas ayarlamalarını da yapabiliyorsunuz. Huawei Sound Joy, Huawei tarafından geliştirilen HarmonyOS işletim sistemine sahip. Evet, yanlış duymadınız.
Bu hoparlörün üzerinde bir işletim sistemi var. Huawei'nin tüm ekosistemdeki cihazlarını bir araya getirdiği ve bir artı sekiz artı N stratejisinin bir parçası olan HarmonyOS, bu cihazın başlı başına bir akıllı cihaz olmasını sağlıyor. Yani aslında bu hoparlörün önümde görmüş olduğunuz tabletle aynı işletim sistemine sahip olduğunu söyleyebilirim. Bu sayede hoparlör çok daha kolay bir şekilde detaylıca yönetilebilirken aynı zamanda üzerinde Huawei'nin asistanını da barındırıyor. Şu anda akıllı asistan Türkiye'de mevcut değil ancak İngilizce olarak bu akıllı asistanı kullanabilirsiniz. İlerleyen zamanlarda özellikle Huawei'nin HarmonyOS cihazlarının tamamının yaygınlaşmasıyla birlikte bence HarmonyOS önemini çok daha fazla bir şekilde artırıyor olacak. O yüzden bu hoparlörün HarmonyOS'le gelmesi de önemli bir kriter. Huawei Sound Joy'un aynı zamanda stereo modu da bulunuyor. Stereo modu ne işe yarıyor diyecek olursanız Huawei Sound Joy tabii ki başlı başına çok güzel bir hoparlör ama stereo sizi çevreleyen bir ses deneyimi istiyorsanız ve elinizde bir tane daha Huawei Sound Joy varsa iki farklı Huawei Sound Joy'u birbirine bağlayarak stereo ses deneyimi yaşayabilirsiniz. Bu özelliği kullanmak için de iki hoparlörü de bu şekilde sallamanız ya da bağlantı tuşuna basmanız yeterli. Zaten salladığım için hemen gördüğünüz gibi aktif oldu. Şu anda detay görüntülerinde de iki hoparlörün nasıl eşleştiğini görüyorsunuz. Son olarak batarya kapasitesine gelecek olursak Huawei Sound Joy ses kalitesiyle, tasarımıyla, taşınabilirliğiyle olduğu kadar batarya kapasitesiyle de iddialı. İçinde tam sekiz bin sekiz yüz miliamperlik bir batarya bulunuyor. sekiz bin sekiz yüz miliamperlik batarya sayesinde Huawei Sound Joy yirmi altı saate varan aktif dinleme sürelerine ulaşabiliyor. Gerçekten muazzam bir süre. yirmi saat boyunca kesintisiz müzik dinleme deneyimini Huawei Sound Joy ile yaşayabiliyorsunuz. Aynı zamanda kırk wattlık hızlı şarj desteği de mevcut. Böylelikle elinizde kırk wattlık hızlı şarj destekli bir adaptör varsa Huawei Sound Joy'u oldukça hızlı bir şekilde kolaylıkla şarj edebilirsiniz. Özetleyecek olursak Huawei Sound Joy, Huawei'nin Devialet işbirliğiyle geliştirdiği tüm özellikleriyle benim çok beğendiğim bir Bluetooth hoparlör. Günlük hayatımda çok fazla Bluetooth hoparlör kullanıyorum. Çalışma masamda bir tane büyük bir Bluetooth hoparlörüm var. Ofiste yine birçok Bluetooth hoparlörümüz var ve genellikle premium ses markalarının hoparlörlerini kullanıyoruz. Tüm bu hoparlörlerle Huawei Sound Joy'u kıyasladığım zaman ses kalitesinin oldukça temiz, net olduğunu söyleyebilirim. Huawei Sound Joy'u satın almayı düşünüyorsanız ya da güncel fiyat etiketini görüntülemek istiyorsanız videonun açıklamalar kısmındaki linke gidebilirsiniz. Aynı zamanda Huawei Sound Joy ile ilgili sorularınız varsa lütfen videonun yorumlar kısmında bu sorularınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.